Merhaba, ben Marilla. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere ilginizi çekeceğini düşündüğüm çok özel bir içerik hazırladım. Ve şahane bir konuğum var. Astrolog Filiz Özkol bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Marillacığım. Özlemişim seninle birlikte program yapmayı.
Ben de sizi çok özlemişim. Evet, çok mersi geldiğiniz için, kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
Ay. Evet. Sağ ol bir tanem.
Bu hafta neleri anlatacağız? Biraz ondan bahsedelim. Ee, hangi burcun taş rengi nedir? Onu konuşacağız. Bize yardımcı olacak Filiz Hanım bu konuda. Pırlantaları, renkli taşları seven, enerjisine inanan biri olarak sizlerle bu hafta burç taşlarınızı konuşacağız. Doğal taşların e, titreşime ve frekanslara sahip olduklarını biliyoruz. Peki biz hangi burç ile başlayalım?
Koçlarla başlayalım.
Koçlar yakut olması lazım değil mi?
Evet. Koçların, e, tabii ki yakut, biliyorsun eski padişahlar ve Osmanlılar'da koç erkeklerinin, koç imparatorların ya da koçu yüksek olan, e, e, insanların genelde böyle yakut taşıdıklarını görüyoruz. Çünkü koç, e, Mars gezegenidir. Mars enerjisi taşır, savaşçıdır, liderdir ve enerjisi ve cesareti çok yüksektir. O yüzden yakut da kırmızı, enerjiyi harekete geçiren, kan damarlarının hızlı çalıştıran, al yuvarlara etki eden ve damarlarımızı dinamik tutan bir taş olduğu için koçun cesaretini ve enerjisini daha da yükseltir.
Yani bir e, tutkunun rengi, bir aşkın rengi olduğunu da zaten söyleyebiliriz herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle Marillacığım. Yani koçla biz yakutu birleştiririz. Eğer bir koç insanı üzerinde bir yakut taşıdığı zaman günü daha hızlı geçer, işleri çok daha çabuk ulaşır, enerjisini daha iyi yarar.
Enerjisini yayar, hızlı yayar.
Evet.
Çok güzel. Bir sonraki burcumuza geçelim o halde. Sırada boğalar var sanırım.
Evet, boğalar var. Toprak burcu, sağlam, güvenli, sistemli, programlı. O yüzden, e, boğaların kişilikleri çok özeldir. Taşları nedir Marillacığım?
Elmas. Doğru bildim.
Elmas. <chuckles> Elmas çok zor, böyle pırıl pırıl, ışıl ışıl ama sert bir taştır.
<laughs> Sert.
Boğa da zaten serttir. Yumuşak görüntüsünün altında güçlü bir beden vardır. Boğalar genelde çok da uzun yaşarlar. Bedenleri güçlü olduğu için.
Gücü sembolize eden bir taş zaten elmas. Herhalde boğaların da bu özelliğinden dolayı taşlara elmas.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle elmas dediğiniz zaman boğa ile hemen özdeştiririm ve boğa elması çok iyi taşır. Özellikle kadınları.
Öyle mi?
Elmas yüzükler, elmas küpeler inanılmaz.
Elmas kadınları o zaman duysun bunu muhakkak.
Kesin, kesin ve güzelliklerini daha çok ortaya çıkarır Hani bir boğanın yüzüne baktığınız zaman dersiniz ki ne kadar vakur, güzel, anlamlı, elmas gibi ışıldıyor. İşte taşının özelliğidir.
Özelliğinden dolayı.
Evet.
Çok güzel. Bir sonraki burcumuz İkizler.
İkizler ve tabii ki safir.
Safir. Çok güzel bir taş.
Şimdi ben de bayılırım.
Bayılırım. Hangi safirin hangi tonu? Mavisi mi? Mavi safir mi?
Eee, her rengi, özellikle mavisi, özellikle ikizlerin mavisi, e, Merkür'ü temsil eder.
Her rengi. Çok güzel. Hı hı.
Merkür biliyorsun ışıldak bir zeka verir. Bulunduğu alanda organizasyonu, zekası ve hızlı düşünme kabiliyetiyle hemen ön plana çıkar. Tabii ki safir hızlı düşünmesini daha da arttırır. Yani ortada böyle bir enerji varsa akımı ve koşuşturan bir insan varsa ve her şeyi çözümleyen, zekasıyla bütün problemlerin üstesinden gelen biri varsa ikizlerdir. Safir de zaten bu özelliğini daha da ön plana çıkarır.
Frekansı çok yüksek bir taş zaten ve rengi de çok alacalı, güneş ışığında parlayan bir taş olduğu için e, çok da kıymetli bir taştır zaten.
Çok. He. Evet.
Yine antik çağda Mısır'da, Hindistan'da da şans getirildiği inanılır.
Tabii ki. İkizleri özellikle minnacık bir yüzüğünde, küçücük bir kolye zincirinin üzerinde minnacık taşır ve derisine değdirebilirlerse, çünkü deriyle temas içinde olması gerekiyor ki o enerjiyi bedene yansıtsın.
Bir sonraki burcumuza geçelim o halde.
Evet, bir sonraki burcumuz, e, yengeç oluyor. Şimdi yengeç ilginç bir burçtur. E, anaçtır, duygusaldır e, ve duygusal olduğu için de sevdiği insanlara bağlıdır. Bağlılığı temsil eder. E, tabii ki e, bir de yengeç güzellik, ışıl ışıl, tatlı, böyle romantik bir havası vardır. İnciyi çok iyi taşırlar.
Ay taşı da diyebilir miyiz?
Ay taşı ve inci bedenine değdiği zaman sanki o yengeçin romantik tarafları daha çok ortaya çıkar.
İnci.
Ve yengeç daha korumacı olduğu için o taşa, ay taşını ve inciyi taşıdıkları zaman hem güzellikleri hem bereketleri artar hem de çevresindeki insanların hayatlarını kolaylaştırırlar.
Bu taşları nasıl takmaları doğru olur sence? İlla e, tene, deriye temas etmesi gerekir mi? Yoksa böyle cüzdanlarında, yanlarında, yani bir çantalarında taşısalar uygun olur mu?
Şimdi tabii ki ama inciyi de, bedenine değmesi lazım. Ay taşını cüzdanında taşıyabilir ama ara sıra açıp elinde tutup elinin enerjisini, ısısını hissedip tekrar koyması lazım.
Isı. Çok önemli.
Tabii ki taşla temas çok önemlidir. Aslana geçelim.
Aslana geçelim.
Şimdi aslanlar ışıltılı insanlardır, parlaktır, kral, kraldır onlar, kraliçedir. Ne yakışır onlara? Taç yakışır. Genelde eskiden taçlar nasıl olmuş?
Altın mı?
Somon altınlardan.
Somon altından değil mi?
Evet. O yüzden yüzüktü, küpeydi, bilezikti. Altının enerji akımını hızlandırır.
Aslanın. Çünkü altınla aslan arasında garip bir dolaşım hızlanması vardır. Daha çok işlerini kolaylaştırır, sözleri daha çok dinlenir, daha çok saygı görür, daha vakurlaştırır ve girdiği alana imzasını atar. O yüzden aslanlarla altın arasındaki bağ muhteşemdir.
Altın. E, zaten altın maden olarak da sert ve renginden kaynaklı olarak da parlaklığı, enerjiyi simgeliyor.
Tabii.
O yüzden de herhalde bu burcumuzla uyum sağlaması çok normal.
Kesinlikle. Tabii ki. Geçmiş hayatımızda bakın altını olan ülkeler, eee, çok daha zengin olarak addedilirdi.
Doğru.
Bir insanın ne kadar altını varsa kendini daha güvende hisseder. Güven duygumuzu arttırır.
Arttırır.
Aslan burcu da güveni temsil ettiği için aslan muhteşemdir altında.
Çok güzel. Çok güzel, harika.
Evet, evet.
Bir sonraki burcumuza geçelim o halde.
Başak. Şimdi safir insanıdır Merkür.
Hı hı.
E şimdi öteye ikizlerdeki Merkür safir daha renkli safirdir ama Başak'ta sarı safirdir.
Sitrin diyebilir miyiz biraz ona?
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel.
Eee, ve şöyle düşün, Başaklar nasıl? Sarı bir, eee, başaktır. Yani boy verirler. Tarlaya ekersin, sarı sarı böyle boy verirler.
Ben Başak Burcu olduğum için zaten şu an heyecanla dinliyorum bunu.
Evet. <chuckles>
Ee, enerjileri yüksek olduğu için mi yoksa yine bu sarı rengi? Bir de iki bin yirmi bir yılının rengi de aslında sarı ve bu yıl sanırım Başakların da yılı olacağı için değil mi?
Çalışkanlığına Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Sitrinin de o enerjisi çok yüksek. Zaten renk de yılın rengi.
Ve artı tabii ki başaklar zeki, akıllı, pratik, aynı zamanda disiplini severler. Safir, sarı safir onların hassasiyetini, işlere karşı, çünkü sarı her zaman için renkler içinde hassasiyettir.
Hı. Hassas.
İnceliğini, sanatçı özelliğini, güzel konuşma kabiliyetini, empati yeteneğini ve karşısındaki insanı algılama gücünü arttırır.
Süper.
Yani başak safir taşını kendinde taşıdığı zaman karşısıyla konuşurken karşısındaki insanla çok daha iyi algısı yüksektir. Karşısındaki konuşmadan onu anlayabilir.
Anlayabilir.
O yüzden başakların bakın safir taşıdığı gün, gün ortasında bakın başarıları inanılmaz derecede yüksektir.
Ve harika. Çok teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Bir sonraki burcumuza geçelim o halde.
Terazilerimiz. Şimdi teraziler denge insanıdır. Dengeli oldukları için dengelerinin bozulmasına çok tahammül edemezler. Kibardır, zerafettir, güzelliktir, asildir ve yumuşak tonda insanlardır. Nüansları güzeldir.
Opal pembe, açık pembeden gül tonlarına kadar giden koyu pembelere kadar herhalde onların rengi oluyor.
Pembeler, evet, evet, evet. Pasteller, pastel taşlar onlar için çok uygundur.
Pastel tonlar.
Ben onları severim ama ara sıra ekstradan minicik böyle minnacık bir pırlanta da taşıyabilirler.
Öyle mi?
Çünkü onlar Venüs insanı.
Venüs insanı oldukları için bir pırlanta ile elmas taşları birbirini anımsatır zaten.
Hı hı.
Eee, boğa, boğa da Venüs insanı. Biz boğada nasıl, eee, elmas diyorsak onun minnacık taşında, eee, terazide de minnacık bir pırlantayı ekleyebiliriz.
Kullanılıyor.
Hani o tek taş pırlantalar, beş taş pırlantalar özellikle terazilere çok yakışır. Pembe kuarslar, onların ener- Tabii ki.
Kombin yapabilirler tabii bunları. Bir yüzüğün üzerinde bir yanına pembe, bir yanına pırlantayla ya da bir küpe artık çift taraflı farklı şekiller takılıyor artık zaten.
Kesinlikle. Tabii tabii.
Bir tanesi de pembe, bir tanesi de pırlanta takabilirler o halde.
Kesinlikle. Ben bile değişik küpeleri bir arada toparlıyorum. Artık moda bu.
Moda.
Eee, birbirlerine uyumlu ama uyumsuzluk modası var.
Uyumsuz. Kesinlikle.
Eee, bu çok ilginç bir şey.
Zıtlıkların uyumu çıkıyor aslında ortaya, değil mi?
Aynen. Zaten terazi iki tane terazi dengesi olduğu için uyum ve uyumsuzluğu uyum haline getirme konusunda muhteşemdir.
Muhteşem değil mi? Evet.
Evet.
Bir sonraki burcumuza geçelim o halde.
Akrep, ah akrepler. Akrepler tutku, tutku, tutku. Kıpkırmızı bir lal taşı. Öz evet, evet.
Garnet. Bir diğer ismi de garnet.
İnanılmaz güzeldir ve özellikle çalışırken yanında, yatarken yanında. Yatarken, eee, düşünce sistemini derinleştirir uyku se- esnasında. Hani bir konuyu bulamamış, çözememişse lal taşını koyup yatarken uyursa eğer o lal taşı uyku esnasında düşünce sistemini düzenler, sabah kalktığında çözülmemiş problemleri çözmüş olur.
Harika. Aslında e, garnet e, taşı normalde kökeni pomegranate, yani nar kelimesinden geliyor. Narın küçük taneleri de garnet taşını andırıyor aslında. O yüzden ismi de garnet sanırım lale taşının.
Evet, evet. Hı.
Enerjisi de o yüzden bu kadar bereketli galiba.
Tabii ki ve aşk hayatlarını düzenler, yürümeyen aşklar da düzene girer, eee, tutkuları arttırır.
Öyle mi?
Lal taşı büyük aşkların, hatta büyük tutkuların taşıdır.
Çok güzel.
Yani akrep böyle bir taşta onu bir yüzük, bir şey olarak taşıdığı zaman herkes akrebe aşık olur.
Harika.
Ha, evet, aşk istiyorlarsa lalle dolaşsın artık.
Akrepler duysun o zaman bunu.
<chuckles>
Aşk isteyen akrep burçları e, Filiz Hanım dediğini unutmasınlar. Kesinlikle bir lal, bir garnet taşını e, bir yerlerinde taşımaya çalışsınlar.
He. Şimdi yaya geldik. Yay özgürlüktür, eğlencedir, neşedir, felsefedir, insanı çözme sanatıdır, psikolojisi düzgün insanlardır. Girdikleri yere eğlence getirirler. İnsanların içini açan, ferahlatan, hani derler ya, ay çok canım sıkılıyor, şöyle bir nane şekeri ağzıma atsam da bir ferahlasam. İşte karşınıza bir yayı alacaksınız.
Firuze.
Firuze'yi takacaksınız.
<laughs>
Firuze, yarı yeşil yarı mavimtırak bir, eee, taştır ve şans bereket taşıdır.
Havadaki enerjiyi, havanın rengini taşımasından dolayı sanırım yine bir enerji veren taş herhalde.
He.
Frekansı yine çok yüksek bir taş.
Muhteşemdir, muhteşemdir. Bereketi ve şansı arttırır.
Şansı kesinlikle
Yani bir yay zaten bereketi ve şansı Jüpiter sayesinde ve Firuze ile birlikte çeker. Eğer bir Firuze, çoğu zaman bakın çocuklarına Firuze ismini koyan çocukların şansları çok bereketli oluyor. Tabii ki o isim analizlerine giriyor. Fakat biz yaysak, Firuze taşı taşıyorsak inan hayatımız çok muhteşem geçer.
değişiyor.
Evet.
Peki e, bu taşları farklı burçlardaki kişiler takarsa yine etki eder mi o burçlara da?
Tabii ki eder. Şöyle, eğer o kişinin özelliklerini taşımak istiyorlarsa, mesela diyelim ben yayım ama aşkta o gün çok başarılı olmak istiyorum, lal taşını kullanabilirim.
Kullanabiliriz değil mi? Yani ben başağım, rengim aslında sarı safir dediniz.
Tabii ki. Heh. Ama
Fakat ben firuzeyi de çok seviyorum ya da garneti de çok seviyorum.
Evet.
Yani ben bütün taşları galiba çok seviyorum.
Evet.
Hepsini takmayı da çok seviyorum, birleştirmeyi, kombinlemeyi de çok seviyorum. Dediğiniz gibi biraz önce o zıtlıkların uyumunu da çok sevdiğim için e, taksam herhalde yine o enerjiyi alabilirim.
Kesinlikle. Hangi konu üzerinde odaklaşmak istiyorsanız o konunun, o günün, hatta gününü de kullanabilirsin.
Bu çok önemli, evet.
Tabii ki hepsinin bir günü var. O gün o taşı kullanarak o konuyla ilgili içinden bir dilek dileyip de gününe başlarsan o konuyla ilgili olayların dosya şeklinde karşına böyle sayfa sayfa çıkıp o konuda başarının arttığını göreceksin.
Harika o halde. Süper. Bunu deneyelim lütfen. Ben deneyeceğim. Buna emin olabilirsin. <laughs> Sana paylaşacağım bunu.
Kesin. Kesin, kesin. Oğlaklar. Şimdi yaydan sonra oğlaklar çok gariptir. Onlar ketumdur, sır saklamayı sever, tutumludurlar, eee, parasıları değerlidir ama çok değerli şeylere de para yatırırlar.
Hı hı.
Yani maddiyatla aralarında muhteşem bir diyalog, gelgitler vardır. Eee, kombinleri iyidir. Yani bir oğlak kesinlikle hayata gelmesi gereken, insanın hayatını kurgulaması gereken akıl burcudur. Taşı nedir?
Kehribar.
Evet.
<laughs>
Kehribar, eee, oğlağın içindeki o disipline eden duygularını daha düzenli kullanmasını sağlar, kişiliğini sağlamlaştırır.
Erkeklerin zaten çoğu kehribar tesbihlerini çok seviyorlar.
Evet.
Değil mi?
Neden? Tabii ki bakın camilerimize gittiğimiz zaman kehribar taşlı camilerin bir köşesinde tesbihler asılıdır. Siz namaza giderken onu alırsınız, tekrar bırakırsınız. O andaki o ambiyans, o ulvi duygular, o maneviyat kehribarla vücudunuza çok daha böyle akımı başlatır.
Frekansını hızlı yönetir o da onun o zaman.
Art, evet, hızlandırır.
Çok güzel, harika bu da.
Şimdi kovalara geldik. Kovalar çok çok ilginçtir. Şöyle baktığımız zaman, e, kovalarımıza, kovaların s-, mercan. Şimdi kova çok ilginçtir. Hem Satürn hem Uranüs karışımı bir insan, kişiler olduğu için zekayı ve disiplini, ailevi geleneksel yapısını, aynı zamanda özgürlükçülüğü, ikisini bir arada taşır. Bunun için de bunları iki tarafa yansıtması gerekiyor. Bunu en güzel ne yansıtır?
Mercan.
Evet, mercan her tarafa ışık verir. O yüzden kovanın hem Uranüs tarafını güçlendirir, hem Satürn tarafını güçlendirir. Satürn ve Uranüs bir arada olduğu zaman kova hem bu dünyayı çözer, hem gelecekteki o kozmik enerji, gökyüzündeki o uzay enerjisini.
Gökkuşağı rengi aslında zaten o turuncumsu renk bir yandan da mercana kaçan bir renk aslında, değil mi?
Evet. Aynen. Hani biz gökyüzündeki o kozmik uzay enerjisini yeryüzüne çekeriz. Bilgilerimiz artar. Sonsuz bir evrenin bilgisine sahip oluruz. Çözemeyeceğimiz problem kalmaz. Bunu da mercan sağlar kovalara.
Mercanlarla. Son burcumuza geçelim o halde.
Ha.
Balık var sırada sanırım, değil mi?
Evet. Şimdi balıklar çok ilginçtir. Balıklar on iki burcun bütün özelliklerini taşıdığı için diğer burçların taşlarını da paylaşabilirler. Aynı zamanda yeşim taşı, yeşim de onların taşıdır. Çünkü denizin dibindeki o yosun.
Hmm, doğru, evet, oradan geliyor herhalde. Yeşimin rengi de zaten e, koyu yeşil, bu maviyle karışmış olan bir yeşil.
Ye-, evet, koyu, kesinlikle deniz dibinin o yosun yeşilidir. Denizin gizemli, bilinmeyen dünyaları, yani öteki dünya, diğer enerjilerin bizim üzerimizdeki etkisi ve bilgi dağarcığımızın daha ruhani tarafları.
Karanlıktan aydınlığa çıkma.
Aynen, aynen. Fakat bunun yanı sıra mercan ve ay taşı da yardımcı taşlar olduğu için bunu yeşim taşı ile birleştirmeli.
Kombinleyebilirler.
Kombinlediğin zaman balık burcunu hiç kimse tutamaz.
Çok güzel.
Ruhani, maneviyat, sanat, sanatla ilgili her şeyi bu üç taş, e, balığın bünyesinde barındırır.
Harika. Çok güzel, bütün burçları konuştuk.
Konuştuk.
Ee, kesinlikle bir daha bir program yapacağız ve farklı bir içerikle karşınızda olacağız. Ee, sorularınız varsa Filiz Hanım'a sormak istediğiniz lütfen yorum olarak yazın. Senin eklemek istediğin bir şey varsa keyifle ekleyelim.
Hı.
Ee, istersen son olarak bu yılın burcunu ve e, rengini şöyle bir daha bir toparlayalım.
Tabii ki bu yıl çok renkli, değişik bir Jüpiter çünkü ilk altı ay içinde Kova'da kalacak. Kova'da olduğu için kovaları, terazileri, ikizleri, aynı zamanda aslanları, koçları, yayları yukarıya taşıyacak şanslı. Onun dışında diğer altı ayda üç ay içinde Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran, Temmuz. Bu aylarda Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Balıkları, yengeçleri, akrepleri, boğaları, başakları ve oğlakları çok iyi yere götürecek.
Başak.
Ama son aylarda tekrar Kova burcuna geçiyor. Kova bıraktığı yerden kovalar, teraziler, ikizler, yaylar, aslanlar, koçlar.
Koçlar.
Bunlar hep birlikte yılı kapatacaklar. Ama her burç birbiriyle paslaşarak, birbirlerinin taşlarını da kullanarak ilişkilerini canlandırabilirler. Eğer bir yay bir Başak Burcu'nu etkilemek istiyorsa kendi taşıdığı Firuze ile birlikte Başak'ın o gün safir taşını da taşıyabilir, sarı safir, Başak'la ilişkisini yürütebilir. Veya bir aslan kendi taşını taşırken o gün diyelim İkizler Burcu ile görüşecek, İkizler Burcu'nun taşını da kullanabilir. Aslında bütün on iki burcun taşlarını e, evimizin bir köşesinde saklayacağız, bulunduracağız.
Bulundurmalıyız.
Hangi kişiyle nasıl görüşmemiz varsa o gün o taşı da yanımıza alacağız.
Onu takacağız. Evet, harika. Çok ama çok teşekkür ederim.
Teş-, ben teşekkür
Ayağınıza sağlık. Çok mersi. Ee, bizi bilgilendirdiniz aynı zamanda. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.